Sayın seyirciler, hattı özel olarak ünlülere şaka yapmaya devam ediyoruz. Şu anda Dikkat Şahan Çıkabilir'in setindeyiz. Ee, buraya Berkut Bey konuk oyuncu olarak gelecek ve ona bir şaka hazırladık. Arkadaşlar da bize yardımcı olacaklar. Ee, şakada oynayacak arkadaşımız onu tehdit edecek. Bakalım tepkileri nasıl olacak? Çok güzel bir şaka olacağını düşünüyoruz. Ben şimdi arıyorum hemen Berkut Bey'i. Abi bozuntuya vermeyin ne olur. Alo. Abi geliyor musun? Ha kapıdasın. Tamam hemen aldırıyorum abi seni. Hemen aldırıyorum. Tamam. Abi alır mısın ne olursun. Hadi abicim kaybol sen kaybol. Arkadaşlar hadi. Normal kendi işlerinizi yapıyormuş gibi görün.
Çok severek geldim.
Berkut Bey merhabalar.
Merhaba canım.
Konuk oyunculuk yapacakmışsınız bugün.
Evet öyle bir şey var. Ee, programı derken?
Beğeniyor musunuz programı Şahan? Şahan Bey'e konuk gelmediniz mi?
Ha, tabii canım şu an bir şaka yaptım. <laughs> Böyle hani karşılıklı şaka olunca çok şey oluyor.
Buyurun böyle gelin.
Muhabirlerle aram iyi yani.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Böyle buyurun.
Eyvallah. Merhabalar.
Buyurun öyle şöyle geçin.
Berkut ben. Merhaba. Merhaba Berkut.
Nasılsınız? İyisiniz?
Evet iyiyiz vallahi iyi geldik. Yani birazcık e, bu Tem tarafında yol tıkalıydı. E, E altı bağlantı yolunu kullanmak zorunda kaldık. E, birazcık sıkıntı yaşadık o açıdan. Ama önemli olan zaten e, bir sanatçının diğer sanatçının programına katkısıdır yani. Benim e, bu programa izledim ben ta zaten e, şeyde öteki kanaldan beri takip ediyorum ama burada pek hava tutmadı.
Öyle mi?
Siz yardımcı olmaya mı geldiniz?
Ben hayır şimdi yani aslında açık söyleyeyim izleyemedim. Yani bu programı izleyemedim ben bu yeni kanaldayken de iyi olduğunu söylediler abi. İşte bir hoşluk olsun karşılıklı olarak.
Nasıl bir rol yapacaksınız? Onun hakkında bilginiz var mı?
Şimdi e, yok işte şey yani e, biraz da onu da merak ediyorum. Aslında onu bana bir açıklarsa. Yani çünkü ben hani komedi...
Şimdi Şahan Bey gelecek birazdan. Hani röportajınız vardı ya.
He tamam.
Onu biz şey yaptık.
He tamam. E, he tamam Şahan Bey geldi, geldi vakit.
Gecikmiş biraz Şahan Bey.
O, o zaman bizim yapacağımız şey çünkü hani ben yani komedi programlarına pek katılmıyorum.
Evet, anladım.
E, mizah şey açısından o, olacak diye. Bak bak rahat ol ya.
Alo.
Şey yapar.
Aa, gelemiyor musun Şahan?
Yani onu diyorum. Yani komedi programları bana birazcık şey geliyor.
Anladım.
Ee, yani tam benim yaptığım iş değil, anladın mı?
Peki, tamam, peki.
Benim bizim sektör ayrı olduğuna. Yani komedi programının içinde ne yapacağımızı yani anladın mı? Dalga, yani bizden küçük duruma düşmeni olmasın diye.
Yine de kırmadınız ama.
Tabii canım sonuçta e, benim zaten menajerim var Mahmut abinin çok sevdiği arkadaş kendisi. Onun şeyle tasviri tasviriyle geldim yani.
Şey yapabilirsiniz ya. Uzun uzun konuşun. Şahan'ın bir işi çıkmış. Gelemiyorum diyor. Yani şey yapın.
Nasıl?
Yani bir işim çıktı dedi.
Kimin?
Şahan'ın.
Şahan Bey gelemiyor mu? Nasıl gelmiyor abicim? Yani ben yedi, yedi saatlik yoldan geldim buraya ya, sırf programa katılabilmek için.
Sayın seyirciler, bir talihsizlik oldu. Peki e, son albüm hakkında konuşalım Berkut Bey, biz hazır sizi yakalamışken.
Ee, evet, son albümde ne konuşacağız?
Yeni besteleriniz varmış son albüm için hazırladınız.
Evet, yeni bir bestem var. Ee, Miki diye.
Alabilir miyiz biraz peki?
E, birazcık bahsedelim. Değil mi? Okuyayım yani. Birazcık okuyalım. Hmm, Beni böyle sever mi ki? Yoksa yüzü güler mi ki? Yoksa beni döver mi ki? Beni böyle öper mi ki? Miki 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 fare, Miki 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 fare, fare, fa sol, Miki fa sol, fare fa sol, Miki fa sol. Böyle bir şarkımız.
Gerçekten çok güzelmiş.
Evet, güzel bir şarkımız. Böyle ilginç.
Bravo.
<laughs> Estağfurullah. Dur.
Vururum lan seni köpek herif! Vururum lan!
Bu kim ya?
Ne oluyor lan?
Vururum lan seni!
Ne oluyor lan?
Vururum lan!
Allah!
Ne ya?
Vururum lan!
Aman!
Vururum seni!
Vuracaksan vur! Vur!
Berkut Bey şaka yaptık biz.
Şaka abi şaka.
Vur, ateşle çek dedi.
Şaka yaptık abi, arkadaş bizden.
Şaka abi şaka şaka.
Şaka yaptık Berkut Bey. Çok korktunuz.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Korktun abi korktun.
Berkut Bey çok korktunuz.
Tabanca oynayacak abi al.
Abi otur.
Tabanca oynayacak.
Su getirin abi, su getirin bir tane. Su getirin abi.
Allah senin belanı versin.
Kusura bakma ya abi yapma.
Allah senin belanı versin. Ya böyle şaka mı olur? Altımıza işettiniz la. Altıma işettim la. Hakikaten de var öyle bir olayım ha.
Var mı? Tehdit eden mi var?
Hakikaten de var. Beni tehdit eden insanlar var. Beni tehdit ediyorlar ölümle. Hakikaten de korktuğum şey ya.
Siz o yüzden mi bu kadar korktunuz Berkut Bey?
Lütfen bunu yayınlamayın. Lütfen. Ben altıma işedim abi bu yayın.
Abi sen şakayı kaldıran bir adamsın yani.
Abi şakayı ben kaldırırım da bu yani olacak iş değil. Benim sev hayranım var, altına işeyen arabeskçi mi olur ya?
Tamam söylemeyiz de fark ederlerse onlar görür.
E göstermeyin, bel plan çalış abi.
Tamam öyle yaparız.
Bel plan çalış abi.
Tamam öyle yaparız.
Tam ben Şahan'ı bekliyorum. Gelecek gelmeyecek konusuna. Bir anda adam kalkıyor, senin silahlar çekiliyor falan. Ne oluyor dedim. Allah dedim, kendim canımı zor attım buraya.
Peki bir şey diyecek misiniz seyircilere bu şakayla ilgili?
Seyircilere ne diyeyim yani? Güldürüldü, eğlendirilme oluyorsa ne kadar gerekirse altıma da işerim. Affedersiniz.
Korktuk ama şimdi de güldük.
<laughs> Yani altıma işerim.
Hmm.
Dikkat!